Seni yerim ben. Arkadaşlar yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet, açılışı böyle yapmak istiyoruz. Çünkü Zeyt Mirza'ya bir kargo gelmiş. Zeyt Mirza sanırım bu Kadir dayının hediyesi. Değil mi? Tamam, açalım mı? Açalım mı? Tamam. Zeyt Mirza'yı duş aldırdım. Vallahi sabırsızlandı paketi için. Hadi açalım. Dur çevir ama paketi. Ama adres gözükmesin, bekle. Dur annem çekil, anne açsın. Bakalım ne var bunun içinde.
İki.
Hediye mi? Seni yerim.
İki.
Çek elini, elini çek anne kessin.
İki.
Bunu kim almış?
Hayır.
Kadir dayı. Bekle, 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 bekle.
Hayır.
İnşallah sana bir şey gelmiştir şu an. İnşallah benim paketim değildir. Yoksa boşuna çocuk sevinecek. Vallahi bilmiyorum. Ay yoksa benim aldığım bir şey mi Zeyt Mirza? Aç bir bakalım. <gasps> Bir şeyler gördüm ben. Hadi aç. <gasps> Zeyt Mirza. O ne?
Üç.
<gasps> Oyuncak mı? Wow. İnşaat seti gelmiş Zeyt Mirza. Tamam dur bekle, anne açsın bekle. Hadi açalım. Aa, baksana bu Azat dayıda da var Zeyt.
Hayır.
Bu ama yine almış dayı sana. <gasps>
Hayır.
Wow, o ne? Ana ne güzel. Bir sürü şeyi var. Zeyt, şurada bir şey daha var da önce bir buna baksın. Zeyt Mirza. O ne? Bak böyle çıkartacağım bak. Ay ben de çıkaramadım kız. Bak. Bundan tahtaları keseceksin annem. Bak şimdi. Ama pil takmamız lazım buna. Zeyt Mirza. Bak pili yok. Bir nerede pil yeri?
Bir.
Dur bir Zeyt. Anne bir çözmesi lazım. Bu bir şekilde çalışıyor da. Şu an çözmeye çalışıyorum.
Ne oldu? O çekiç. Yok şu an bilmiyorum nasıl çalışıyor da bakarım birazdan. Zeyt Mirza bak onlar da çivi. Tut. Ay bunlar ne kadar zor çıkıyor. Bak çekiç. Aşkım çıkartabilsem keşke. Ver bir. Dur anne hepsini çıkarsın. Dur bekle, anne sana gösterecek nasıl olduğunu, tamam mı? Ben sana şimdi göstereceğim ne yapman gerektiğini. Bak vidaları buraya takacağız. Tamam mı? Wow. Hepsini sonra bu kutunun içine koyabilirsin. Bak ha, akıllı bıdığım benim, akıllı bıdığım. Bak. Bak. Dur bunun, ama bu işte olmuyor ki, bundan aslında böyle yapacağım da. Buna pil takmamız lazım ya da böyle çevirmemiz lazım. Ama zor çevriliyor. Bak. Bak böyle takabilirsin. Wow, bak taktık, gördün mü? Bak taktık vidayı. <laughs> Oo, Zeyt.
Cici.
Evet.
Acı.
Hı hı.
Di.
Dayıya öpücük yolla. Teşekkür ederim dayı de. Danke de danke.
Gibi. Dede.
Danke.
Dede.
Danke dayı. Bir şey daha var. Göstersem mi Zeyd'e? Aa, Zeyd sen böyle şeyleri çok seversin.
Arabaya.
Evet. Bakın buna daha çok sevindi. Tamam dur. Wow. Dur bekle. Bekle anne onu da açsın mı? Tamam açayım ver. Tam Zeyd Mirzalık bir oyuncak. Kamyon üstünde arabalar var. En sevdiği. Dur anne açsın. Sen böyle şeyleri seversin değil mi Zeyd? <laughs> Ali bu. Dur. Wow. Anneciğim bak bunları sonra arabana yapıştıralım. Ver açayım. Wow.
Güzel mi?
Mavi.
<laughs> Mavi mi? Ne alaka ne mana? Zeyd bak buradan da koyabiliyorum galiba. Dur bir. Bu bir şekil açılıyor da. Oo Zeyd Mirza bak. <clears throat> Böyle mi giriyor? Yok öyle girmiyor. Bak ha böyle açacağım bak. Bak şimdi giriyor bak. Bak buradan da giriyor. Wow. Çok teşekkür ederiz Kadir dayımıza. Şuna da bir pil takayım. Bu da ilgisini çeker de. Ama pil giriyor mu bilmiyorum. Düğmesi var ama pil yeri. Bateri hey aynen bakın bateri box. Aha. Şu yukarısı bir yeri açılıyor.
Ma.
Ne oldu?
Ma.
Hadi koy bakalım arabalarını içine. Uy, yay, en sevdiğimiz.
Ay, ma.
Hadi koy onu. Hı-hı. Girmiyor mu? Giriyor anneciğim bakayım. Ha çok var içinde bak buna girdi. <laughs> Senin sevincini yerim ya.
Araba.
Arkadaşlar Zeyd yaklaşık 45 dakikadır yeni oyuncaklarıyla oynuyor. Anneciğim arabalarını yerleştirsene. <laughs> Keşke hep böyle oyalansa.
Bibi. Bibi be.
Aa bu lamba trafik lambası Zeyd. Kırmızı yanarsa geçmiyoruz tamam mı? Ben de ne yapıyorum arkadaşlar? Temizlik yapıyorum.
Bibi bi.
Bugün Zeyd Mirza'yı banyo yaptırırken bayağı uzun keyif yaptı havuzda.
Bibi
Ve ben de banyoyu dip köşe temizledim.
Bibi. Bibi bi.
Oğlum bıcı bıcı yaparken ve şimdi o oyalanırken de ne yaptım? Bizim odaya girdim arkadaşlar. Size yeni yatak yüzümü göstereyim. Çok güzel oldu. İlk defa taktım bunu. Bakar mısınız? Aşırı tatlı. Şöyle detaylarına bakın. Bu arada ötülemiyorum arkadaşlar. Gerçekten ona vaktim yok. Şöyle yıkandığı için hep böyle kırışık duruyor ama açılıyor zaten uyudukça. Bence çok güzel böyle bir ferahlık kattı odaya. Siz ne düşünüyorsunuz? Çok güzel oldu. Süpürdüm. Yatağın altında komple sildim, süpürdüm. Sadece şimdi aynayı ve şuraları falan toz alacağım. Ondan sonra yeri paspaslarım ve çıkarım odadan. Bayağı güzel oldu. Çok hoşuma gitti bakın. Yani ben hep gerçekten Shein'in yatak örtülerini alıyorum ve çok güzel oluyor. Sen de beğendin mi anneciğim?
Uca.
Evet anne yeni yastık yüzü taktı. Kılıf taktım yeni nevresimlerimiz. Pis pis. Aynayı sık aynaya. Nerede ayna? İçeridekini götürüyor. <laughs> <laughs> Şurada da çamaşır serdim. Vallahi yavaş yavaş temizlik yapıyoruz böyle oluşumla. Şimdi burası bitsin. Zeyd'i öğle uykusuna yatıracağım burada. Ondan sonra da Zeyd'in odasını yapacağım ve tuvaleti yapacağım. Oturma odasını yani pek bir şey yok aslında. Sadece oyuncaklar. Onun dışında temiz. Değil mi anneciğim? Evet, anne yeni yastık kılıfı aldı. O yeni. Güzel mi?
Bak.
Nereye bakayım aşkım? Ne var orada? Hı?
Arabayı.
Hı?
Arabayı.
Sen yeni oyuncaklarını beğendin mi? Dayıya öpücük attın mı sen? Hı? Güzelce oynadın mı oyuncaklarından? Ha bücürük. Ha? Neyse hadi ben işime devam yapayım. Bu da oynasın burada. Evet, Zeyd Mirza şu an öğle uykusundan uyandı. Değil mi annem? Evet, uyandı ve biraz ağladı. O yüzden emziğini verdim. Şimdi yine oturdu oyuncağın önüne. Ben de zaten odasını falan toparlamıştım. Her yeri işte sildim, süpürdüm. Oyuncaklar işte burada tekrar istediği gibi oynayabilirdim annem. Yerim ben seni. <laughs> Ne oldu? Çok mu sevdin arabanı? He? Hah, ne oldu? Anne de oynasın mı? Oynayayım mı ben de? <laughs> Evet. Canlar, bu arada fark ettim de bugün kendimi hiç göstermemişim. Sanırım göstermemin nedeni bu. <laughs> Halimin şeyi ortada, yani halim ortada. Yemin ederim size tüm gün temizlikle uğraştım. Yani size çekmedim ama vallahi bayağı yoruldum kız. Tuvaleti yaptım, banyo yaptım, giriş yaptım, Zeyd Mirza'nın odasını yaptım. Ondan sonra bizim odayı yaptım. Her yeri süpürdüm, oturma odasını biraz toparladım, süpürdüm, sildim. Vallahi her yerle uğraştım. Şimdi Zeyd de dediğim gibi burada oynuyor. Birazdan ona yemeğini veririm. Ben de vallahi bu haldeyim artık. Bugün böyle. Sonra bir duş alırım, kendime gelirim tekrardan ve modumu yakalarım. Canlar, unutmadan size Twistshake için indirim kodu vermek istiyorum. Her ay olduğu gibi bugün de günlerden indirim kod günü. 25 Akif Rümeysa ile ekstra yine bütün tabak, bardak ürünlerine, işte banyo ürünlerine ekstradan %25 indirim daha alabilirsiniz. Şu an zaten sayfada birçok indirim var. Gerçekten %60'a kadar. Ve dediğim gibi ekstra benim kodumu verirseniz %25 daha uygun alacaksınız. Her zamanki gibi zaten linki aşağı bırakırım indirim koduyla beraber. Şu gördüğünüz iki önlük gerçekten Zeyd Mirza ek gıdaya başladığından beri bizim hayatımızda.
Evet, biraz kirlendi. Çünkü bugün yine kullandım. Hep akşamları makineye atıyorum. Makinede de hiçbir şey olmuyor. Şu an tabii kirli ama size göstermek için çıkardım. Çok pratik. Hep böyle içine dökülüyor. O yüzden hiç yeri temizlemek zorunda kalmıyorum. Onun dışında bu su şişelerini de her Allah'ın günü çeşit çeşit kullanıyoruz yani. Böyle hiç akıtma yapmıyorlar. Ve bu aralar Zeyt Mirza bundan içmeyi de çok seviyor. Bu böyle bardak gibi duruyor ama böyle yaparsanız tabii dökülmüyor. Sadece çocuk işte ağzını buraya getirdiğinde, böyle çektiğinde o zaman geliyor yani, bardak gibi içiyor. Ama hepsi birden gelmiyor. O yönden de çok pratik. Veya böyle tek kullanımlı önlükler de var. Bunlar da dışarı için gerçekten pratik oluyor. Yani her şekilde size onların ürünlerini tavsiye ederim. Sizler de bir göz atın. İndirim kodunu dediğim gibi aşağı bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ani bir karar ile Zeyt Mirza'yla <laughs> ani dedim, çocuk amin anladı.
Ami. Ami. O.
Ver tarağı ver. Markete gidiyoruz. Çünkü canımız dondurma istiyor. Akşam keyif yaparız değil mi Zeyt Mirza?
2.
Dondurma yiyeceğiz. Ama dur bir şu annenin saçları yere dökülmesin. Daha yeni temizledik. O yüzden hemen hızlıca giyindik. Zeyt zaten giyliydi. Ben de hemen giyindim. Ay ne kadar çok dökülüyor. Bu ne böyle?
B.
Vallahi bir duruyor bir geliyor ya. Şaka gibi resmen. Baksana annenin bir sürü saçı döküldü Zeyt.
B.
Evet, yere dökülmesin ama.
D. D. D.
Biz şimdi dışarı gidiyoruz.
D.
Değil mi oğlum? Sana dondurma mı alalım? Dondurma mı istersin beyefendi?
B.
Yoksa yoğurt mu istersiniz? Ne istersiniz? Ha? Ne istersiniz beyefendi? Bu arada bugün yemek derdim de yok arkadaşlar. Söyledim mi bilmiyorum da. Bugün dışarıdan yiyoruz. Akif'in canı dün burger çekmişti. O yüzden dedik ki yani dün yemek yaptığım için bugün alalım dedik. O yüzden bugün yemek derdimiz yok. Annem paspası niye götürdün? Hadi getir, dışarı gideceğiz.
Papa.
Hadi. Şu saçları bir atalım da. Evet dışarı gidiyor. Şu tarağı yerine koy.
Mama.
Al bunu yerine koy. Annedeki yerdeki saçları toplasın. Yine saç döküldü. Oo makine. Makinenin sesi. Arkadaşlar biz hemen gidip geldik. Dur anneciğim vereceğim. Sakin. Dondurma aldık.
Ne istiyorsun? Al hadi elinde tut bari. Dondurma istiyor, evet. Şöyle Magnum'un bu dondurması yeni çıkmış galiba. Denemek istedik. Kokoslu, mangolu. Bir tane bundan aldık. Şu an Zeyd Mirza dondurma için delleniyor. Evet sayın seyirciler, dondurmayı görünce Zeyd Mirza çıldırıyor. Bir de şöyle şeker aldık. Tamam. Şu küçüğünden bir tane yiyebilirsin. Arkadaşlar aradan saatler geçti. Şu an ev halkı uyuyor. Ve ben de Zeyd Mirza'nın odasını topluyorum. Şu an bitmek üzere zaten. Şu oynadığı oyuncaklar hepsini kaldırıyorum. Zaten genelde günde bir defa topluyorum çocuk odasını. Çünkü hani genelde günümüzün tümünü burada geçirdiğimiz için sürekli dağılıyor. O yüzden akşamları bir kere topluyorum. Sonra öbür gün de yani istediği gibi tekrar oynayabiliyor. Ay vallahi bugün kendimi o kadar yorgun hissediyorum ki yani bilmiyorum, çok yorulmuşum. Aslında öyle hani yorulacak ne yaptım diye düşündüm bir anda, temizlik yaptım sanırım ondan. Bayağı çok yaptım. O yüzden kendimi yormuşum. Hani bu saatte bile yorgunluğumu hissedebiliyorum. Normalde ben böyle 2-3'e kadar böyle otururum, sahuru beklerim ama bugün asla yapamayacağım yani. Çünkü aşırı bir yorgunluk var <laughs> üstümde. Ve sahura da ne yapacağım onu da inanın bilmiyorum. Bu arada inşallah beni duyuyorsunuzdur. Biraz uzak kaldım sanırım kameradan. Sahura da ne yapayım inanın bilmiyorum. Valla sürekli aynı şeyi de yemek istemiyor insan. Dün mesela yumurta haşladım. Biber kızarttım. Böyle normal kahvaltılık işte salatalık falan filan. Ondan önceki gün menemen yaptım. Yani genelde hep böyle yumurtalı öğünler oluyor da yani bir zaman sonra da insana gına <laughs> geliyor. Bilmiyorum sizler ne yiyorsunuz sahurda? Onu da yorumlara yazın. Öyle ya. Bakalım ya bir şeyler düşüneceğiz artık ama çok uykum geliyor. Bu arada o yeni aldığım dondurmanın tadına da baktım arkadaşlar. Aşırı güzel o beyaz Magnum mangolu olan. Mutlaka deneyin. Yani böyle tatlı ama asla insan içini böyle baymıyor çikolatalı dondurmalar gibi. Yani tam bir böyle yaz dondurması, aşırı güzeldi. Hatta belki küçük bir kaçamak yapıp ikincisini de yiyebilirim. Sevdim yani, ferah bir dondurmaydı. Onu da söyleyeyim dedim. Bir feedback vermek <laughs> istedim. Öyle yani canlar. Şuna yerine koyayım.
Başka da yapacak bir şeyim yok zaten. Biraz otururum, uyurum. Sonra zaten sahura uyanacağım arkadaşlar. O zaman direkt Zeyt Mirza'nın bu araba koleksiyonuyla videoyu sonlandırmak istiyorum. Arkadaşlar umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Bugün hani evdeydik, yemek de yapmadığım için pek hani çekecek bir şeyim yoktu. O yüzden kusura bakmayın. Yarın inşallah tekrar yemek videosu, tarif videosu mutlaka gelecek. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum ve bir dahaki videomda görüşmek üzere.